Merhaba arkadaşlar, Meliha'nın Hobileri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Akşam yemeklerinizi süsleyecek hafif ve e, lezzetli, tadına doyamayacağınız tavuklu mantar sote tarifimin yapımına geçiyorum. Tavuklu mantar sotemde üç yüz gram mantarım var. Bir tane kalçalı but, e, kemikliydi, onu çıkarttım ve doğradım küp küp. üç tane domates kullanıyorum. iki tane sarımsak, bir baş soğan ve yeşil ve kırmızı biber. Önce e, tavuklarımı pişirerek başlıyorum. Tenceremin içine az bir zeytinyağımı ekliyorum. Isındıktan sonra tavuk etini ilave ediyorum. Tavuklarım iyice pişip suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyorum. Bir tane doğradım soğanımı söğüş şeklinde doğradım. Soğanlarımı da kavuruyorum. üç diş sarımsağımı ekliyorum. Kırmızı ve yeşil biberlerimi de uzun uzun doğradım. Bakın küp küp değil, ince ince değil. üç tane domates kabuklarını soydum. Bir kaşık da salçamı, domatesle biber karışık salçamı ilave ediyorum. Domateslerim de kavruldu. Üzerine baharatlarımı atıyorum. Şöyle kırmızı pul biber, kimyon, kekik sevenler e, kekik koyabilir, sevmeyenler koymayabilir.
Sonra tekrar bakarız. Biraz tuzunu ilave ediyorum. Domateslerim kavruldu. Üzerine mantarımı ilave ediyorum. Mantarları limonlu suda bekletin kararmaması için. Hafif karıştırıp ocağımın altını kısıyorum. Şöyle kapağını kapatıyorum ve altını kısıyorum. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Küçük çay bardağıyla sıcak suyumu ilave ediyorum. Bir bardak. E, gayet doyurucu ve oldukça da lezzetli olan e, tavuklu mantar soteli e, vitamin deposu tarifimi mutlaka deneyin. Deneyecekleri şimdiden afiyet bal şeker olsun. Meliha'nın Hobileri kanalını beğenip izleyip abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.